Zuhruf suresi 33'te Cenab-ı Allah diyor ki bak, eğer insanlar Allah'a karşı isyanda birleşip, yani Allahsız, dinsiz olup tek bir ümmet olacak olmasaydı, Rahman Allah'ı inkar edenlerin evlerine gümüşten tavanlar ve üzerine çıkıp yükselecekleri merdivenler yapardık. Evlerine kapılar ve üzerlerine yaslanıp dayanacakları koltuklar ve daha nice çekici süsler de verirdik. Bütün bunlar yalnızca dünya hayatının metaıdır. Ahiret ise Rabbinin katında muttakiler içindir diyor. En'am suresi 41-42'de Cenab-ı Allah 42-43. Andolsun sendeki, bak andolsun şeytanın Allah'a sığınırım. Senden önceki ümmetlere peygamberler gönderdik de onları dayanılmaz zorluk ve yoksulluk ve sıkıntılarla çevirdik. Yani ekonomik kriz meydana getirdik diyor. Kim yapıyormuş? Allah yapıyor. Bak ne yaptığını söylüyor Allah. Onları dayanılmaz zorluk, yoksulluk ve sıkıntılarla çevirdik. Yani ekonomik krize çevirdik. Umulur ki yalvarırlar diye. Yani Allah'a yaklaşırlar diye. Onlara zorlu azabımız geldiği zaman yalvarmaları gerekmez miydi? Ama onların kalpleri katılaştı ve şeytan onlara yapmakta olduklarını çekici süslü gösterdi diyor. Yani ekonomik krizi bana yaklaşsınlar diye özel yapıyorum diyor Allah. Kur'an ayeti bu. Yani benim kendi fikrim değil. Mehdi çıkmadan önce ticaret ve yollar kesilecek. Yani ekonomik kriz olacak diyor. Bak ticaret kesilecek, yollar kesilecek. İnsanlar arasında fitneler çoğalacaktır. El kavlül muhtasar fi alametil mehdil muntazar. Sayfa 39. Mehdi'nin zuhurundan, ortaya çıkışından önce piyasanın durgun olması, kazançların azalması olacaktır. Yani ekonomik kriz olacak diyor. Kıyamet alametleri 100, sayfa 148'de. Çarşı ve pazarların tekarrubu kıyamet alametlerindendir. Dedim ki pazarların tekarrubu ne demektir? Şunlardır. Herkesin az kazançtan yakınması, kazanamıyoruz, ekonomik kriz var demesi yani. Ahir zamanda Mehdi devrinde ekonomik kriz olacağı belirtilmiş. Çok tabi 2007'den beri devam ediyor bu ekonomik kriz. 7 yılı çok güçlü geçti. 7 yıldan sonra hafif açılma oldu. Ama devam ediyor. Yani Allah'a dönünceye kadar insanlar bu devam edecek.